dokuz deprem mağdurları kapsayacak mı? Böyle bir genişleme olur mu?
Bahar Hanım, bu konuyu Fox T V'de İlker Karagöz'ün programında ben dile getirdim. Ondan sonra Türkiye'de çok kişinin bu konuda beklentisinin olduğunu gördüm.
Hı hı.
sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden sadece yirmi bir gün önce on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzda Marmara'da büyük bir deprem olmuştu.
Evet.
Bu deprem sonrasında da S S K işe girişleri ertelendi, işe alımlar, geç bildirimler, yani insanlar canının derdine düştü. İşveren, e, çalışanının sigortasını yapıp yapmamaktan ziyade canının derdindeydi. Bu nedenle bu kapsam otuz bir Aralık bin dokuz yüz doksan dokuz tarihine kadar genişleyebilir dedim. Daha sonra çok kişiden de böyle bir beklentinin olduğunu gördüm. Mesela devlet memurlarında biliyorsunuz asker, polislere, öğretmenlere, sağlık çalışanlara ve din görevlilerine üç bin altı yüz ek gösterge getirildi. üç bin gösterge üç bin altı yüze çıkarken diğer memurlar işin içinde yoktu. Ama kapsam genişledi. Tüm memurlara ayrıca altı yüz ilave ek gösterge verildi. Ama yasa meclise geldiğinde sadece dört kategoride memurları kapsıyordu. Kapsam genişledi. Buna benzer konular meclise geldiğinde muhalefet partilerinin de baskılarıyla, halkın istekleri ve baskılarıyla kapsam genişleyebilir. Bu nedenle otuz bir Aralık bin dokuz yüz doksan